Efendim anneciğim.
Kızım e, ne yaptın sen? Asansörde falan mı kaldın? Ha?
Yo, yürüyorum.
Nerede yürüyorsun? Odana çıkmadın mı kızım sen?
Anne koridordayım ve odama yürüyorum. Yani az önce de asansörden indim. Hani benim bu kadar detay vermeme gerek var mı illa?
Kızım ne bileyim sağın solun belli olmuyor ki senin. Merak ettim ben de.
Neyse tamam tamam hadi kapat. Hadi bay bay.
Vay be. İyiydi. Güzel taktik. Önce azarlıyorsun, sonra anlamazlıktan geliyorsun. İşi goy goya veriyorsun. Güzel. İleride başıma gelirse aklımda olsun.
Bence sen ilerisini fazla kafana takma. Çünkü bizim için burada yol bitti gibi.
Kızınca çok güzel oluyorsun biliyor musun? Ama yine de bu sevimli surata kızmak pek yakışmıyor gibi ha? Ne dersin?
Sinan lütfen yalnız kalmak istiyorum. Çok yoruldum.
Başak ve Simay'la mı yalnız kalmak istiyorsun?
Yani insanın zaten sevgilisi yanında değilse yalnızdır. Yüzlerce kişinin içinde bile yalnızdır. Hani sen bir gün çekip gitmiştin. Kimseye haber vermemiştin. Yalnız kalmak istemiştin.
Hı hı. Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Sen de peşimden gelmiştin. Gitmeni istemiştim, gitmemiştin. Hatta her yerde karşıma çıkmıştın.
Ben de aynı o durumdayım işte. Anla beni.
Gitseydin, ateş böceklerinin bize şiir yazdığı o mükemmel gece olmayacaktı. Eskiden burada yaşayan insanlar ateş böceklerini böyle gördüklerinde el ele tutuşup dilek dilerlermiş. Gitseydin el ele dilek dileyemezdik. Ben o gece orada tuttuğumuz dileklere inanıyorum. Hem bak, yine o kadar güzel bir yerdeyiz. Bir tek ateş böcekleri eksik. Varmış gibi düşünelim.
Düşünmeyelim. Yani bu güzellikleri de görmeyelim. Çünkü sonu zaten o gece gibi olacak. Yani bir yerden rüzgar çıkacak.
Ben o gece ateş böcekleri altında el ele tuttuğumuz dileklere inanıyorum. Biz o gece birbirimizi diledik. Ne rüzgarı ne de başka bir şey.
Sinan ne istiyorsun? Yani hiçbir şey olmamış gibi mi davranayım?
Hayır. Ben sadece şunu söylüyorum. Bugün bambaşka bir gün olabilirdi. Bisikletle yokuş aşağı giderken en sevdiğin şarkıyı bağırarak söyleyebilirdin. Ya da bana sarılan ellerinden öpebilirdim seni. Deniz kıyısında uzanıp bulutları seyredebilirdik. Bir daha hiç görmeyecekmiş gibi sevebilirdik birbirimizi. Sen benimle mutlu olmak istemiyor musun?
Kaçmaya mı çalışmışlar?